Şeye gideceğiz, toplantı var kaymakamla. Hayırlı uğurlu olsun. Sahibi kim sahibi? Siz. Peki.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Başka isteğin varsa söyle.
140 tamam bak, 140 200. Eksik olmaz.
Çabuk attın o günlerin pabucunu dama. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanın bana ayırma. Öldür. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Öldün mü kaldın mı diye sorun ben başka yola sapma. Seni gönülden sevenin en üstünde tutemi hatırla dahi. Yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır.
Allah Allah, çekmedim ben. Halı çektim bir şey.
Evet. Gel arkadaşlar. Merhaba. İyisiniz değil mi?
Kaymakam Bey şöyle alın. Yok yok bu tarafa. Pardon.
Fark etmez.
Aynı zaten.
Burayı da görmüş olduk. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Buyurun.
Bugün Midyat'ımızda 3 tane ayrı ayrı sektörlerde faaliyet gösteren iş yerinin açılışını yaptık. Belediye başkanımızla, kolluk birimi amiri arkadaşlarımızla, esnaf odası başkanımızla. İnşallah tabii bir pandemi süreci yaşıyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de, ilçemizde de. Ama inşallah yeni normal hayata hep beraber adapte olacağız. Tabii ki hayat devam ediyor. Bir yanda salgın olmakla beraber biz de yeni normale, esnafımız yeni normale inşallah alışacak, vatandaşlarımız alışacak. Üretmeye, kazanmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Ülke olarak, vatandaşlarımız olarak, millet olarak. Bu üç tane değerli esnafımıza da hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz. Rabbim emeklerini boşa çıkarmasın inşallah. Ve daha nice güzel iş yerlerinin açılışıyla inşallah ilçemiz, vatandaşlarımız güzel hizmetlere kavuşacak. Tüm tekrar esnaflarımıza hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.
Başka.
Sayın Bakanım, siz de bir cümle söyleyebilir misiniz rica etsem?
Kaymakam Bey zaten gerekeni söyledi. Evet, bugün gerçekten güzel bir gün. Bu da Midyat'ın hızlı bir şekilde büyüdüğünü, inşallah il olma yolunda hızlı bir şekilde ilerlediğimizin bir kanıtı. Evet, ben tekrar bugün açılışını yaptığımız 3 iş yerinin sahiplerini kutluyorum, tebrik ediyorum ve bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı olsun. Heh. Ne yapıyorsunuz?